Hayatıma devam etmekteyim. Sınıf arkadaşım Tuğçe Tural ile birlikte bir ders vesilesiyle başladığımız bu projeyi yedi aylık uzun bir süreç sonunda tamamlamış bulunmaktayız. Bu süreç bizim için çok zorlayıcı geçse de belki de hayatımızda hiçbir zaman deneyimleyemeyeceğimiz bir tecrübe oldu. Ama her şeye rağmen böylesi güzel bir projede yer almaktan ötürü çok mutluyuz. Bugün de bu mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak üzere buraya toplanmış bulunmaktayız. Bu süreçte bize destek olan Yaşayan Şehit Kütüphanelerine, Konya Şehit Aileleri Dernek Başkanı Recep Pakdemir'e, Türkiye Harp Malulü Gaziler ve Şehitler Dul ve Yetimleri Derneği Konya Şubesi Dernek Başkanı Süleyman Ege'ye, Mustafa Horoz'a, Mehmet Yıldırım'a, Ramazan Tımraş'a, Konya Mes Fabrikası ve bu süreç içerisinde maddi manevi her şekilde yanımızda olan can dostum Merve Öz ve ailesine sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Rabbimden dilerim ki şehidimizin şefaatine nail olanlardan oluruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Şimdi de Şehit Samet Bütün Kütüphanesi hakkında bilgi vermesi için Tuğçe Tural'ı kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kendimi tanıtarak sözlerime başlamak istiyorum. Ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Tuğçe Tural. Ahırlı Atatürk Anadolu Lisesi Kütüphanesi öğrencilerimizin eğitimi için yeterli olmadığından dolayı kütüphanemizi yenilemeye karar verdik. Ve bu doğrultuda aziz şehidimizin adını da kütüphanemiz vesilesiyle yaşatmak istedik. Dilerseniz şimdi sizlere şehidimiz hakkında kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. on altı Şubat bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Konya ili Meram ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Konya'da Hakim Ömer Onsun İlkokulu'nda, lise öğrenimini Mehmet Akif Ersoy Lisesi'nde, ön lisans eğitimini Manisa Celal Bayar Üniversitesi Salihli Meslek Yüksekokulu Pazarlama Programı bölümünde tamamlamıştır. yirmi Kasım iki bin on bir yılında Seydişehir Askerlik Şubesi Başkanlığı'nca Ankara Zırhlı Birlikler Okulu ve Eğitim Tümen Komutanlığı Etimesgut Ankara emrine sevk edilmiştir. yirmi üç Kasım iki bin on bir tarihinde birliğine katılış yapmış, üçüncü Sürücü Eğitim Bölük Komutanlığı'nda acemi eğitimini tamamlamasına müteakip on üç Şubat iki bin on ikide sekizinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı emrine tertip edilmiştir. sekiz Mart iki bin on ikide Hakkari Yüksekova'da bulunan Yeşiltaş Karakolu emrinde görevlendirilmiştir. on dokuz Haziran iki bin on iki tarihinde Hakkari ili Yüksekova ilçesi Yeşiltaş Karakolu Şehit Jandarma Çavuş Kamil Akgün Üst bölgesine B T Ö mensuplarınca düzenlenen saldırı, saldırıda kahramanca çarpışarak sekiz silah arkadaşı ile birlikte şehit olmuştur. Şehidimiz bekar olup mezarı Konya ili Selçuklu ilçesi Konya Şehitliği'nde bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.